Vallahi hep çamlara bağlanmış. Vay be, zavallı çamlar. Evet, maden tetkikin. Evet, geliyorum. Kampı, terk edilmiş olan kampı. Yıllar önce gezmiştik, bir müddettir gezmiyoruz. Son durum ne olmuş bakalım. PTT kampları falan boşaltılmadı mı?
Evet, borulan boşalmış bunlar da.
Onun gibi işte.
Yoksa hiç borularına falan bir şey olmamış, güneş yememiş bunları.
Bunlar yeni gibi.
Yeni gibi geldi bana da.
Yelkenliler hep burada böyle alarga kalıyor. Oh, yelkenli cenneti. Terk edilmiş kamp. Şöyle bağlayıverdik. Bu neymiş? Zıplama platformuymuş zamanında. Yazık, çökmüş.
Çökmüş burası ya.
Bak atlama şeyi bile varmış.
Şöyle bak, kırılmış yani bu.
Taşta da hep eski zamanda böyleydi.
Atlama platformu mu vardı?
Evet.
Bencik Eğitim Merkezi alanına girmek tehlikeli ve yasaktır. Marmaris Orman İşletme Müdürlüğü. Önce siz kurallara uyun, sonra da biz de uyacağız.
Domuz yemeyen domuz. Ha, deniz yemeyen domuz.
Şu palmiyeler bile bak orman eğitim alanı diyor, girmeyin diyor. Şu palmiyeleri bence budayabilirsiniz ilk iş olarak. Hiç şüphesiz ki vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır demiş Atatürk'ümüz. Önce buralara bir bakalım. Bak yazık nasıl çökmüş bina. Bencik gezmeye devam. Biberleri kuruyor balıkçı dayım. Gördün mü en önde?
Oo maşallah. Evet.
Hüseyin Kaptan.
Ya. Yazık olmuş, ölmüş şeyler.
Evet ya.
Salıncak hala duruyor. Aa, tahtası yok. İki saplıydı, tahtası vardı. Pazar günü olduğu için herkes gelmiş, keyif çıkarıyor.
Şimdi bize sövecekler.
Denizin keyfini çıkarıyorlar. Burası Hisarönü Körfezi, Doris Körfezi.
Ya şu an işte bu zaten Dişlice adası en yakın olan.
Evet.
Şöyle Datça'ya doğru kıvırırsak gidiyor.
Sağa dönersek Datça.
Yukarıya kıvırırsak.
Şu karşıları anlat bize.
Eğer dönmezsek şurada diğer adalar var. Bak 3 tane.
Hı hı.
Şöyle şu boy ada var.
Evet.
Şunlar hep ada.
Kameriye. Ondan sonra biri büyük ada, biri Topan ada mıydı? Unuttum adlarını.
Evet.
Aradan girdiğin zaman Selimiye, altta Orhaniye var.
Evet. Koca bahçe var.
Ondan sonra karşıda Kocabahçe var, Dirsek var.
Dirsek bükü var.
Devam edince burundan dönünce Bozburun, karşısı Simi.
Bozburun. Bozburun orada. Şu karşıda
Hı.
Simi mi oluyor?
silüet olarak gözüken Simi Adası.
Şöyle olan yer. Ha.
Simi.
O.
Geldiğimiz yer, evet. Simi Adası'ndan karşıya şöyle geçmiştik Bozburun'a.
Ha.
O ucundan. Bozburun'da işte giriş işlemleri. Buraya böyle geldik, böyle geldik.
Ha, tamam.
Şu körfeze de arada körfez var kocaman.
Evet.
Hisarönü Körfezi deniyor.
Ha, tamam.
Buralarda Hisarönü sayılır ama asıl orijinal adı Doris. Koyun içi bakın ne kadar uslu minnoş. Koyun dışı nasıl kuduruk. <laughs> Size bu sefer de bu taraftaki koyları gösterelim.
Evet, fazla görgüsüz oldum galiba.
<laughs>
Şey.
Şurada tatlış bir köpecik yüzüyor.
Ha. Evet.
Oy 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 yüzüyor.
Ha, ha.
Tatlı köpek yüzüyor. Oy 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 oy.
Allah. Ay. Bunlar iş yaptı, ona işten gidecek yani.
Köpeğe.
Gelenlere bak ne güzel. Pankek gözleme.
Aa, harika.
Oo süper.
Ne zaman acaba yapıyorlar? Her daim mi?
Bence sipariş verir. Alo sarı kedi.
Ay, tavuklar da var.
Su da veriyorlarmış, iyi bir şey. Görüyor musun?
Bir balık sürüsü mü?
Sürü. Çok tatlılar.
Ağaçları da çek.
Bakın aylardır ağaçlara bağlı olan iki tekne.
Orada da küçük çam ağacına bağlı.
Ufacık çam ağaçlarına bağlılar.
Hepsi ağaçlara bağlanır.
Yani bu yasak değil miydi? Günaydın. Bugün Nazmiş'e değişik yerleri göstermeye çabalayacağız. Bakalım. Güzel bir seyir diliyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Kaptanım son hazırlıkları yapıyor.
Eskiden Motorlarla geliyorlar bu şeyden. Değişik bir
Giden gelen. Good night feeling. Dişlice'ye gidiyoruz.
Bak annem şeye baksın.
Yaklaştık.
Bura güzel gibi.
Kıçtan kara yapacağız. Dişlice'ye. Dikkatli olmak gerekir. Serpinti kayalarımız mevcuttur. Çikolata kayalar. Buraya da bir 2 yılda, 3 yılda bir uğramak hoşumuza gidiyor Mert'le. <laughs> Balıklar çekilelim. Ben arkaya geçeyim zira kıçımızı bağlayacağım şu kayalara.
Evet, Eda gidiyor bizi bağlamaya. Sağ olsun.
Tam yapayım.
İstediğin yere bağla kuzum. Adamınkine de bağlayabilirsin geçici. Maviye bağlayıver. Sen de.
Al.
Aldım elimde.
Eda teşekkür ederiz.
Şey değil. Güzel yaptı o.
Evet.
Çok güzel deniz.
Evet. Deniz, bu ada çok güzel gerçekten. Dişlice nefis ya. Özel bir yer yani. Şöyle bir kayalığı var. Önünde. Tek tarafı açtım gölgeliği. Buraya guletler falan. Evet, Dişlice'ye geldik. Gördüğünüz gibi bağladık. Şöyle bir halat aldık.
İlla bir Dişlice'ye gelesimiz geliyor dedim kaptan.
Burası keyifli. Gayet. Tabii günübirlikçilerle şunlar yeni gelmiş. Bir de şöyle yatıllar var. Şöyle adamızı her sene olduğu gibi bu sene de bir <laughs> keşfedelim yeniden. Evet, adamızın yapısı değişik hakikaten. Günübirlikçi gidiyor. Bencik karşı zaten. Doris burada.
Muhteşem sular.
Binlerce deniz kabuğundan oluşuyor şu kayalar. Siyah siyah kabuklar. Çekirdek gibi gördüğünüz şeyler deniz kabuğu, midye. Bak mesela şunlar. Akvaryum gibi sular. Şuna baksanıza güzelliğine anemonun. Bir yerlerde dolaşıyoruz.
Devam devam devam.
Dikkatli. Evet.
Bir şey diyeceğim, burası büyümüş mü ya bu delik?
Evet, delik genişlemiş, nasıl olmuş?
Bence deniz patlatmış da genişlemiş.
Evet. Şuraya kadar gidebilirsin ama çok ilerleyemezsin. Hayır. Mert bak, rahmetli Türkan Saylan için yaptıkları duvar resmi hala duruyor. Allah rahmet eylesin. Türkan Saylan'ın kızları. <laughs>
Selamlar.
Misafirimiz Nazmiye Hanım hazırlar.
Annem hazırsa gerisi hallolur.
Hazır. Güzel. Biraz da Hisarönü'nün başka koylarına bakalım. Güzeller güzeli, herkesin bayıldığı Hisarönü Körfezi. Namı diğer Doris.
Koca adam ve tam eğiyor. Önünde ağaç var. Bak.
Marmaris'in beachlerinden birisi. Üstünde club. Arkada daha çok var biliyorsunuz. Daha önce de göstermiştik. Marmaris'in kazuleti. <laughs> Ve önünde yine Motor Yacht Show. <laughs>
Göreceksin Emel.
Sucağızlara devam. Şurada bir sucağız var demek ki.
Kesinlikle.
Zaten hayıtlar var. Kesin orada azmak var. Sucağızın sonuncusu. Şuraya da gitmiştik Mert.
Aha.
Demirlemiştik şuraya. Şu köşeye. Günübirlikçiler geliyordu. Onların yanında biz de duruyorduk. Bu da bayağı kocamanlardan Alfa Nero.
Şeyler Alfa
82 metrelik Alfa Nero'yu kiralayabilirsiniz. 12 kişi alıyormuş içine. 26 tane de personeli var. Size de duyurayım, bu kıyamı da unutmayın. Kiralayın gitsin. <laughs> Emel Sayın İnbükü'ne doğru geliyoruz.
Eksik görüyorum.
İnbükü'ne gelmeden hemen artık iskelede çamurlu koyu. Güzel İnbükü. Güzel İnbükü. Şuralara doğru yanaşmayı sever Doris. Marmaris Datça Karayolu hemen yukarıdan şöyle. Benim arabalar geçiyor. Yelkenler sayesinde sessizlik ve güzellik içerisinde kalan bir koyumuz.
Yol şurada çık. Otostop çek gelirsin. Biz gidiyoruz. Mert topla demiri.
Topluyorum. Hadi.
<laughs> Ormanlara dalalım, kozalak toplayalım. Ormanlara dalalım, kozalak toplayalım. Kamp ateşi yanınca keyfimize bakalım. Kamp ateşi yanınca. Uuu, soğudu. Evet, kaynak var. Zaten denizin rengine bak. Tatlı su karıştığı çok belli. Denizlere dalalım, midyeler toplayalım. Kıyıya yaklaştık. Nazım şimdi çıktı bile. Şurada da azmakçık var. Dökülüyor suya. Bu koylar zaten girintili çıkıntılı hep azmaklar vardır. Küçük küçük su kaynakları vardır. Gariban eşekler için çok uygun koylar. Bırakın eşecikler buralarda mutlu mutlu yaşasınlar. Kimseye zararı yok. Yola çıktıkları yerlere de lütfen tel çeksin yani. Artık Muğla Valiliği mi, Muğla Belediyesi mi? Marmaris mi, kim bakıyorsa. Çünkü eşek bu. Yaşar yani burada. Senin yolun onu pek bağlamaz. Sen yolunu ayıracaksın. Hayvanların çıktığı yerlere tel çekeceksin. Bu kadar basit. Oh. Kendimize özel bir yer aldık. Özel havuzumuz.
İndireyim mi Eda?
Heh, koyumuza Carrefour da geldi. İyi oldu. Carrefour bu sene bayağı büyümüş ha.
Selimiye'den geliyordu gazete. Günlük. Hı.
Of, şuradaki ağacı sarmaşık ve artı kuş üzümü mahvetmiş.
Bak bunları da sarmış.
Ay nasıl sarmış, yazık. Ama öldürüyor işte.
Öldürür tabii.
Parazit ağaç.
Böyle işte.
Yazık. Gariban altında nefes alamıyor.
Böyle bir yer.
Kurumuş zaten o alttaki şurada. Şu güzelim yerde yaptıkları şey bu işte.
Cam şişe mi?
Çöpü buraya bırakmak.
Sünger. Azmak var. Azmaka bakalım. Eskiden İnbükü bir kampingmiş. Ben bilmiyorum. Mert kalmış. O zamanlarını görmedim. Hala kamping olsa daha bakımlı olabilir. Ateş yakmaya izin vermeyeceksin. Güzel olurdu. Çünkü şu anda ağaçlar ve bitkiler birbirini sarmış. Yapmışlar oraya.
Nereye?
Eskiden. Bak.
Aa ne güzel. Mert onu unutmuş. Köprü varmış orada.
Tam buradaydı ya şey.
Köprüsü varmış. Şu anda umumi tuvalet olarak kullanmışlar. Kocaman bir ponza taşı var. İster misiniz? <laughs> Şu sığlık alan öyle bir sıcak ki. <laughs> Öyle bir ateştir. Küçücük bir kabukçuk. Deniz kestanesi kabuğu buldum. Mert'in paleti orada kalmış.
Evet. Çok sıcak, ben gidiyorum.
<laughs> Su sıcak değil mi?
Tekneye. Her yer sıcak. Su sıcak, şey sıcak.
Gerçi evet, bu taraf esmiyor artık.
Hepsi sıcak.
Başka bir deniz kestanesi bulsam iyi olurdu.
Benzin bidonu.
Şuralardan.
Palet de yeni ya.
Teknelerden düşmüştür. Bütün pisliği buraya atmış deniz. Annem bize ne bulmuş? Yum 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 yum. İncir bulmuş vallahi. Teşekkür ederiz Nazmiye'ciğim. <laughs> 1, 2, 3. Evet.
Görebildiniz mi acaba? Bak kafası bir at kafası. Burada kuyruğu keçi kuyruğu ya da küçük bir köpeğin. Zeytinin kuyruğuna da benziyor. Bir zirve yapacaksınız. Bir dileğiniz yerine geliyor. Mert Bey, duyuyor musunuz
Annem
Evet.
acaba?
Mert'in falına bakarken.
Dileğimiz yerine geliyor.
Hadi inşallah.
Muhteşem.
Çok iyi.
Sevinç gözyaşı döküyorsun.
Sevinç gözyaşı dökecekmişsin Mert Kaptan.
Çok iyi.
Allah. Bir yere gidiyorsun. Bir oynayacağım, bir oynayacağım. Neşeli bir yere gidip oynuyorsun. Evet, aynen.
Oo. Hadi inşallah. Düğüne mi gidiyorsun acaba? <laughs> Esme ya, hadi mırra.
Oho, inanmıyorum.
Dilek tuttu bastı. Ne oldu?
Çok şahane çıktı. Oldu dileği bak bembeyaz.
Woohoo!
Ağzınıza sağlık.
Size sağlık.
Bakalım haftaya cumartesi 9 gün sonra ne olacak?
Aa, işlerin aklın gidiyor. Çok güzel. Fevkalade. Ama yuvarlak şöyle saplı bir şey alacaksın Mert. Hani yelpaze gibi ama kenarı şey, tam yelpaze değil.
4-6.
Güneş düşmeden İnbükü'nden ayrılalım. Başka yerlere gidelim.
Şeyden.
Güzel İnbük. Üstümüze atmışlar. Neyse kurtardık. Biraz etrafımıza bakalım. Olabiliyor böyle şeyler. Aslında Carrefour'dan yumurta alacaktım ama neyse ya, bir yumurta için gidemeyeceğim dedim artık. <laughs> Artık başka zamana sevgili Carrefour. Şu da iyiymiş ha. Sabah uyanıyorsun, atlıyorsun ne güzel. Yüzünü denizde yıkıyorsun. <laughs> Tam benlik hareketler.
Gitme güzeller güzeli, ermeden daha murada.
Oh, manav tekne. Vallahi kurutulmuş biberleri de asmış, süper. Şu an her şeyim tam. İhtiyacım olsaydı direkt yanaşırdım, ne güzel taze taze meyve sebze.